Eczanelerin ve eczacıların tabi olduğu 6197 sayılı bir kanun var. Bu kanuna 2012 yılında bir ibare eklendi ve eklenen ibare şunu söylüyordu. Diyordu ki kurumun iznine tabi olan, yani Sağlık Bakanlığı'nın iznine tabi olan homeopatik tıbbi ürünler münhasıran eczaneden satılır. Ha, şunu sorabilirsiniz, diyebilirsiniz kurumun iznine tabi olan homeopatik tıbbi ürün var mıdır diyebilirsiniz. Onu da şöyle yanıtlandırmak mümkündür. 2023 yılının Temmuz ayında homeopatik tıbbi ürünler ruhsatlandırma yönetmeliği çıktı. Dolayısıyla çok kısa bir zaman içerisinde tıpkı diğer ilaçların reçete edilmesi gibi homeopatik ilaçlar da reçete edilecek. Ve bu reçete edilen ilaçlar karşılanmak üzere hastayla beraber reçete eczaneye gelecek. Dolayısıyla burada bu ilaçların karşılanması tamamen eczacıya sorumluluk olarak verilmiş durumda. Aslında çoğu kez Uzak Doğu'da uygulanan bir yöntemmiş gibi algılanabiliyor homeopati. Ama aslında böyle bir durum söz konusu değil. En çok Batı Avrupa ülkelerinde uygulanmakta. Şöyle örnek verebilirim. Mesela Fransa'da yapılan bir çalışma hastaların %39'unun homeopatik tedavi almak istediğini ortaya koymuş. Yine başka bir okuduğum makalede şunu görmüştüm ki kraliyet ailesi İngiltere'de homeopatik tedavi almakta. Homeopatik tıbbi ürünlerin, ilaçların büyük bir çoğunluğu 97 senesinden beri Avrupa Farmakopesi'nde bulunmakta. Bilimsel olmayan hiçbir şey Avrupa Farmakopesi'ne giremez.